Arkadaşlar yeni bölümümüzden herkese merhabalar. Bu bölümde size sınıfının en düşük bakım maliyetlerini gerektiren motorlardan bir tanesini Moto Guzzi V7 Stone'un ara bakım maliyetleri ne kadar olacağını göstermeye çalışacağım. İsterseniz gelin yağ bakımları ne kadar tutuyor beraber inceleyelim. Şimdi gelin yola çıkalım ve ikinci köprüden Abdullah Akış'ın Vespa Restorasyon Center'ına gidip şanzıman yağımızı deneme amaçlı değiştirelim. Epeydir kullandığımız Moto Guzzi V7 Stone'un şanzıman yağını değiştirmeye geldik. Arada sırada kontrol edip şanzıman yağını değiştirmek gerekiyor. Neden değiştirmesi gerektiğini ve şanzıman yağının nasıl bir yerde olduğunu gelin içeride size göstereyim. Evet, Vespa Restorasyon Center'dayız. Şu anda V7 Stone'umuzun şanzıman yağını değiştirmeye geldik. Ne demek şanzıman yağı? Şimdi bu motorda motor yağı ayrı, hemen arkasında şanzımanın yağı ayrı bulunuyor. Dolayısıyla bunları değiştirdiğiniz zaman ayrı ayrı değiştiriyorsunuz. Motor kısmı 10V60 yağ alıyor. Yaklaşık 1.8 litre kadar hatırlıyorum. Motor yağı filtresi değiştiriliyor. Dolayısıyla motor bloğumuzun yağını değiştirdikten sonra arada sırada şanzıman yağını da değiştirmek gerekiyor. Şanzıman yağı da yaklaşık 500 mililitre yağ alıyor. Üstte bir tapası var. Altta da akıttığımız bir yer var. Onun da bir temizlenen bir filtresi var. Çökerken sahilde. <laughs> Bir duman. O kadar çok tekrar ettim ki. Evet, şimdi şanzıman yağı ise Motul'le değiştiriyoruz. Motul'ün 75V140 bir yağı var. Bu dişli ve şanzımanlar için hazırlanmış. Bununla değiştiriyoruz. Yaklaşık 500 mililitre yağ alıyor. Şu anda kamera arkasında da çok acayip şeyler olmakta. <laughs> Usta çırak ilişkisi buralarda değişik.
Abi senin motor bitik, şıncıman bitik, turbo bitik.
Mustafa gitme. <laughs> Mustafa gidiyor. Mustafa yapma. Mustafa yapıyor. <laughs> Evet Mustafa, söküyor musun?
Evet, söküyorum.
Sökerken sahilde.
Sökerken sahile.
<laughs> Evet, şimdi Guzzi'mizin şanzıman yağını değiştirmek için Mustafa şuradaki bir vidayı açıyoruz. Hemen göstereyim size. İçinden yaklaşık 500 gram yağ çıkacak.
Ve bir yağ süzgeci çıkacak.
Ve bir yağ süzgeci çıkacak. Onları değiştirecek miyiz yoksa temizleyecek miyiz?
Yok, yağ süzgecini temizleyeceğiz.
Aha.
Yağını değiştiriyoruz zaten. Şöyle bir yağ süzgeci çıkıyor içerisinden.
Bir dakika dur, onu bir çekeyim. Evet, böyle bir yağ süzgeci çıktı içinden. Bunu temizleyeceğiz. Şanzıman yağını da değiştireceğiz.
Evet, değiştireceğiz.
Evet Mustafa, şimdi şeyi açtık değiştirmek için.
Şanzıman yağı, evet.
O zaman bu elinden öper senin.
Tabii.
Tamam. Aynı şekilde şanzımandan sonra Ara sıra kontrol ederek şaftın şuradaki haznesine de bakmak lazım. Orada da yaklaşık 250 mililitre yine şanzıman yağı, yani 75 ve 140 yağ değiştirmek gerekiyor. Dolayısıyla yağ değiştireceğiniz ara ara kontrol ederek belirlenen aralıklarda 3 tane yer var. Motor bloğu, şanzıman ve şaft. Az yağ çıkmasının sebebi üstü de açacağız. Dolayısıyla üstü de açınca aşağıdan yağ boşalacak. Evet, gördüğünüz gibi yukarıdan havayı alınca tekrar yağ akmaya başladı. Şurada şanzıman yağı bulunuyor V7 Stone'un. Evet, çıkan yağ da bu şekilde. Mustafa, buna binip yazın mı gittin Gökçeada'ya?
Evet, Temmuz ayının sonunda, Ağustos'un başında bir Gökçeada turu yaptım ben V7 ile. Çok zevkli, çok keyifli, beklentimin çok üzerinde bir tur oldu bu. Hani açıkçası bir ön yargıyla yaklaşıp bütün ön yargılarımı kırdı bu motor.
Neden ön yargıyla yaklaşmıştın?
V makinenin uzun yoldaki hassasiyeti konfordan ödün verebilir diye düşünüyordum. Ama hiç öyle düşünmemem gerekiyormuş. Ve V motora çıplak olduğu dolayısıyla binerken bir sıcaklık Ağustos sıcağında beni etkiler diye düşünüyordum. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Şuraya bir parantez açmak isterim. Gökçeada'da bu motora aynı bir skuter'a binermiş gibi şort terlikle binebiliyorsunuz.
O zaman sıcak hissedilmiyor mu?
Evet, yani şort terlikle binildiğinde hak verirsiniz ki bir sıcaklık hissediliyor sonuçta. Hani silindirin hemen yanınızda bir çıplak bacakla durunca öyle bir şey hissediyorsunuz.
Evet. Aha.
Bu da gayet normaldir. Tabii buna da katlanmak gerekiyor.
Peki GTS'le gitmek yerine bununla gitmek iyi oldu mu?
Kesinlikle yani birbirini aratmadı. Şöyle bunun artısı yola çıktığınız zaman sabit devirde, sabit gazda gayet yaylana yaylana yolda ilerleyebiliyorsunuz. GTS'de bu hızlarda ve bu konforda gidemeyebilirsiniz.
Evet, CVT şanzıman olduğu için tabii bıraktığında kesiyor.
Tabii, tabii kesinlikle.
Yani tekrar onu yakalayana kadar uğraşıyor.
Tabii. Tabii tabii. Yani bu şekilde bir de yapısı gereği biliyorsunuz bizi motosiklet bazına geçtiği zaman aradaki farkları göz önünde bulundurabiliyoruz. Fakat şöyle bir güzelliği var. Gökçeada'ya bir GTS ile gitseydim orada da şort terlikle binebilirdim. V7'ye de şort terlikle binmek çok mükemmel oldu.
Evet, o zaman bize bir Gökçeada yolu göründü gibi sanki. Yollar nasıl Gökçeada'da?
Gökçeada'ya giderken zaten hep otoban.
Bu demin bana söylediğin gibi söyledi. Gökçeada'nın yollarını bir yapmışlar.
Abi Gökçeada'nın yollarını bir yapmışlar böyle var, otobanı aratmıyor, pisti aratmıyor ya. Sadece uyarmak isterim. Gökçeada'da başıboş bir sürü keçi var.
Aa.
Bir sürü keçi var.
Aha.
Ansızın yola keçi atlayabiliyor.
Aha.
Beni Emre uyarmıştı, keçilere dikkat et sürüşte diye. Ki uyardığı kadar da oldu. Ansızın yola dağ keçisi atlıyor. Onun ziyadesinde yollar viraj yapmak için falan çok uygun. Çok yeni bir asfaltı var.
Ve hani mükemmel virajları var. Ada büyük bir ada olduğu için bu yolları çok güzel değerlendirebiliyoruz motosikletle.
Harika. Şimdi yağa dönecek olursak bunu niye yavaş yavaş koyuyorsun? Çünkü viskositesi biraz fazla değil mi?
Evet, kalın bir yağ olduğu için buradan ölçüyü de doğru almam gerekiyor.
Hı hı.
Ve yavaş akıyor.
Evet.
Yavaş aktığı için de parça parça koyuyorum.
Bir de şöyle bir uyarı vardı kitapçıkta. Sen daha iyi bilirsin. Boşaltırken mutlaka motorun güzel bir sıcaklıkta olmasını istiyor ki rahatça aksın, değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle, çünkü soğuk olduğu zaman yağ zaten kalın bir yağ olduğu için akması çok zorlaşacaktır ve tutunup orada içeride kalabilecektir. Belli bir sıcaklıktayken sökersek, yani çok soğuk olmadan sökersek yağ tapasını çok daha rahat boşaltacağız bütün yağı.
Harika. Kolay gelsin. Dur bakalım. Evet, Mustafa yavaş yavaş koydu. Tam 500'e kadar geldik kutuda. Dolayısıyla dolumu tamamladık. Şimdiki üstteki tıpayı sıkacak ve işlem sona erecek.
Yine Motul'den devam ediyoruz. Limit Parts'ın bize sağlamış olduğu olanakları sonuna kadar değerlendiriyoruz.
Evet, 10-60 biraz yağ ekliyoruz. Çünkü pencereyi kontrol ettik. Bir göstersene Mustafa.
Şöyle pencereye baktığımızda yağ seviyesi bir miktar.
Tabii şu anda motor biraz soğudu. Biraz daha sıcak olması gerekiyordu. Şuranın ortalarında bir yerde olması gerekiyor. Bir parça eksik yağ. Dolayısıyla onu zaten bütün modern motorlar tahminen yağ tüketiyor, değil mi?
Evet, kullanıma göre değişkenlik gösteriyor. Yağ eksiltmesi yapabiliyor. Gayet gazlı kullanımlarda bu eksiltme artabiliyor. Daha fazla olabiliyor. Demek ki bu motorda bir miktar hakkı verilmiş.
Tamam.
Babam sınıfı Uruguay Cumhuriyeti karşılamaya gidiyor.
O zaman aç kapıları Veysel Efendi.
<laughs>
Nasıl?
Çok iyi. Özellikle egzozları mükemmel.
<laughs>
Bu sene böyle bir egzozla Gökçeada'ya gidiyoruz.
Hadi bakalım. Normalde bir motosiklette yağ bakımlarında bütün yağı değiştirirsiniz ve şu aralar bunlar biraz maliyetli olmaya başladı. Bu motorda ise motor bölümü farklı, şanzıman bölümü farklı, diferansiyel yağı bölümü farklı. Normalde debriyaj balataları motor yağı ile beraber motorun içinde çalıştığı için bunlardan çıkan çapaklar yağı biraz fazla hızlı eskitir. Oysa ki bu motorda şanzıman yağı farklı bir noktada. Dolayısıyla baskı balatadan çıkan tozlar motor yağını kirletmiyorlar. Motor bölümü 1750 mililitre, yani 2 litreden biraz daha az yağ alıyor ve normalde kitapçığında yazan 10.000 kilometrede bir değiştirilmesi. Ancak şunu unutmayalım ki motor yağı kontrolü fabrikalar tarafından biz kullanıcılara bırakılmış durumda. Dolayısıyla ara ara kontrol etmelisiniz. Şayet siz kontrol edemiyorsanız 10.000'de bir yerine 5.000'de bir yağ değiştirerek herhangi bir sıkıntıdan uzak durabilirsiniz. Bu motorun ara yağ bakımları Aralık 2024 itibariyle 2750 lira tutuyor. Bunun içinde 2 litreye yakın yağ ve yağ filtresi var. Üstüne üstlük de işçilik var. Şaft ve şanzıman yağı ise buraya dikkat 30 bin kilometrede bir değişiyor arkadaşlar. Ben bunun bugün şanzıman yağını değiştirdim. Çünkü Bosch'u bulmakta biraz zorlanıyordu. Dostum Abdullah Akış'ın deneyimlediği Motul'ün 75 ve 141 yağı var. Yani buna uygun bir yağ aslında. Şanzıman yağı. Onu denemek için değiştiriyoruz. Normalde değiştirilmesi gereken kilometre aralığı 30 bin kilometrede bir. 30 bin kilometrede bir değişen şanzıman ve şaft yağına yaklaşık 750 mililitre dişli yağı ekliyoruz. Bunun da maliyeti işçilik dahil bugün için 800-900 liralar civarına gelir ki. Dolayısıyla siz bu motorun yağını belirli aralıklarla kontrol ederek isterseniz 10.000 kilometreye yakın bir seviyede de değiştirebilirsiniz. Bu garantiyi bozmuyor. Normalde servisler 5000 kilometrede bir maliyet düşük olduğu ve genelde kullanıcılar yağın miktarını kontrol etmediği için değiştirmeyi tercih edebiliyorlar. Bu tamamen sizin kararınıza kalmış. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama aşağıya yazarsanız birlikte konuşabiliriz. Görüşmek üzere.